Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Newcastle ve Brentford arasında oynanan son 8 maçta, Newcastle 6 maçı kazanmışken Brentford sadece bir kere galip gelebilmiş, bir maçta beraberlikle sonuçlanmış. İki takım arasında oynanan bu maçlarda genellikle çok gol atıldığını ve Newcastle'nin genellikle üstün olduğunu görüyoruz. Son maçlara baktığımızda ise Newcastle'nin rakiplerine karşı genellikle iyi bir performans sergileyip maça hükmettiğini, Brentford'un ise zorlandığını görüyoruz. Brentford son 5 maçında sadece 2 galibiyet alırken, Newcastle son 5 maçta sadece bir kez kaybetmiş. Brentford, özellikle kendi sahasında oynadığı maçlarda gol yeme konusunda sıkıntı yaşıyor ve bu da Newcastle için bir avantaj olabilir. Newcastle'ın formu ve Brentford'un kendi sahasındaki sıkıntıları göz önüne alındığında, bu maçta galibiyetin Newcastle'a daha yakın olduğunu düşünüyorum. Tahmin 2.5 üst oran 1.39.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.